Arkadaşlar merhaba. Bugün Eminönü'ndeki Zaza Han'a gittim. E, Zazahan bilenler bilir. E, kuaför malzemeleri, berber malzemeleri için bir han. E, ve handa e, berberlikle, kuaförlükle ilgili ihtiyaç duyduğunuz bütün her ürünü burada bulabiliyorsunuz. E, hemen hanın girişinde Zaza mağazası var. Hana adını veren mağaza yüz yedi yıllık, yanlış hatırlamıyorsam bir mağaza, yüz yılın üzerinde bir e, köklü bir e, mağazaydı, dükkandı. Çok eski bir yer. E, piyasada birçok e, fön makinesi araştırdım, ettim. E, bir sürü isim var, bir sürü marka var. Ama ben gittim tercihimi e, bu dükkandan yana kullandım. Sağ olsun oradaki arkadaş da yardımcı oldu ve bu ürünü bana tavsiye etti. Ev kullanımı için, ben dükkan için kullanmıyorum. E, bu İtalya'da üretilmiş e, Zaza üç bin üç yüz Gamma Piu. E, iki bin beş yüz watt, e, yüzüncü yıl e, ürünüymüş arkadaşlar bu. yüzüncü yıla özel bir fön makinesi. Şimdi ürünü bir inceleyelim beraber. Evet, cihazın özelliklerine bakalım arkadaşlar. Kutu üstünde yazan e, yazıları çevirdim sizin için. Öncelikle turmalin kaplı ızgara havayı iyonize ederek saçı canlandırır ve daha parlak hale getirir diyor. Turmalinin ne olduğuna baktım. Turmalin e, sanayide de kullanılan çok değerli e, bir siyah bir taşmış arkadaşlar. E, ısıyı e, yansıtmada bir özelliği varmış o taşın. İşte onunla e, kaplıymış e, şu kısım. Artık e, az önce az sonra açınca göreceğiz. Diğer özelliklerine bakalım. E, yanma önleyici başlık e, varmış. E, sonra ultra güçlendirilmiş motor iki bin beş yüz watt ile maksimum hava akışı ve sıcak soğuk hava basıncı varmış. E, daha az kuruma süresi. E, bu hızlı kurutuyor, çok hızlı kurutuyor sanırım ama e, kuruturken zarar vermiyor. E, öyle bir özelliği e, şey var e, yine. E, ergonomik kavrama yapısı, yapısı e, kolay tutulabilir e, bir yapısı varmış. Son olarak da arkadaşlar soğuk hava düğmesi varmış. E, işte sanırım şu mavi kısım oluyor. Az sonra açacağız, bakacağız. Oraya basınca da su, havayı hemen soğutuyor ve dengeliyor. E, o şekilde de bir düğmesi varmış. Yine internette de bu özelliklerini gösteren, e, anlatan bir kısa bir ürün tanıtım bölümü var. Oradan da e, burayı paylaşmış olayım arkadaşlar.
Evet, artık ürünü açabiliriz. Ürünün içerisinden arkadaşlar İtalyanca ve diğer dillerde ve Türkçe olarak da kullanım kılavuzu yer alıyor. Bu İtalyan, Almanca, İngilizce ve diğer diller. Bu da Türk arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Benim atladığım bir şey olabilir. Ben buradan da yine size yardımcı olsun diye yakından bir çekeyim. Şurada hangi tuşun nelere yaradığını görebilirsiniz. Kullanma kılavuzunun her tarafını şöyle çekeyim, size paylaşayım. Şurayı çekelim. Videoyu durdurup yakından da bakabilirsiniz. Evet. Cihazın kullanımı burada yer alıyor. Evet. Şöyle yakından yine bakalım. Kullanırken nelere dikkat edeceğiz? Hangi tuşlar nelere yarıyor? Temizliği nasıl yapılır? Hangi şartlar altında kullanılmaz? Vesaire bütün özellikleri yer alıyor. Arka tarafta da garanti belgesinin diğer şeyleri, servisler, onlar yer alıyor. Üründe gördüğünüz gibi on yedi Haziran iki bin yirmi üçte aldım. Eminönü'ndeki Zazahan girişindeki Zaza dükkanından. Ürün İtalya'da üretilmiş. Evet. Evet arkadaşlar, ürün bu. Kutunun içerisinden iki tane başlık çıktı. Başlıkların şöyle inceliğini anlamanız açısından şöyle bir paylaşayım. Görünüşleri bu şekilde. Hatta dilerseniz bakayım bir ölçü yazıyor mu? Herhangi bir tarafında profesyonel kullanım, İtalyan yapımı yazıyor. Burada bir şey yazmıyor. Burada da yine İtalyan yapımı diyor. Bunu bir ölçelim bakalım kaç milimetre. Bazıları için bu önemlidir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bir metreyle ölçelim. Öncelikle şu kısma bir bakalım. Bakalım kaç santime geliyor. Şöyle üç şişe yaparsam. Bu ince olanın evet yedi, yedi, altı yedi milimetre. Diğerine bakalım. Tam yine üçün üstüne getirirsek bu da sekiz milimetre gibi bir şey. sekiz dokuz milimetre gibi. Bunun, e, bunun ağzı daha geniş gördüğünüz gibi. Bunun daha dar. Uzunluklarına bakalım. Evet. Bunun yedi santim arkadaşlar. Bunun da yine Bakıyorum. altı buçuk, altı nokta dört gibi bir şey geniş olanın ağzı arkadaşlar. Evet, ölçüleri bu şekilde ürünlerin. Bu ince bu ince ağızlığıyla, küçük ağızlığıyla fön çekiyoruz arkadaşlar. Bununla da bukleli daha dalgalı saçlar için bu ağzı kullanıyormuşuz. Evet, şimdi makineye yakından bakalım. Makinenin üstünde Gamma Plus yazıyor. Zaza üç bin üç yüz Thermolionic diye. Evet, arka tarafı bu şekilde arkadaşlar. Burası çıkartılabiliyor. Dönüyor. Çıktı bile. Şöyle bakayım. Evet. İçi bu şekilde arkadaşlar. Kapağı. Izgarası da şöyle küçük bir şey. İçerisinde kalıyor. Evet. Bunu yeniden yerine takabilecek miyim? Takamayabilirim. Tek elle. Tamam, sorun değil, kalsın. Yapısı bu şekilde. Şuradan askılığı var. Evet, şuradan özelliklerine bakalım. Made in Italy, İtalyan yapımı olduğu burada da yazıyor. Şuraya baktık, ne yazıyor? Burada da profesyonel, İtalyan yapımı vesaire üretildiği yerin bilgileri yer alıyor. Kaç voltla ne kadar enerjiyle çalıştığı yaz-, yazılı. Şurada tabii ki duşta ıslak yerde kullanmayın. Tabii ki elektrikte çalışan bir cihaz doğal olarak. Evet. Bu kısım işte burası, sesi bu şekilde. Havayı soğutan yer. Buraya basınca hava soğuyor. Burada bir, iki, üç. iki, üç. üç kademe var. Burada sıfır, bir, iki. Evet, cihazın üflemesi ve ısı gücü. İkinci derecede üfleyip üçüncü derecede e, fönü çekince herhalde hızlı bir şekilde sonuç alırız. Evet arkadaşlar, ızgara kısmı da burası. Turmalin dediği kısım herhalde burası ol-, olmalı ya da arka taraf mı, onu tam emin değilim. İçerisindeki kısımları görüyorsunuz. Bu tarafında başka bir şey var mı? Yok. Kablosu, kablosunun uzunluğuna bakalım şimdi. Arkadaşlar kablonun uzunluğu da tam şuradan iki nokta yetmiş, yani iki metre yetmiş santim gibi bir şey ölçebildim. Öyle bir şey sanırım. Yapısı da bakın şu şekilde. Fena değil. Güzel bir kablonun yapısı var.
Evet, kablosu da bu şekilde. Şimdi bir sesine bakalım. Arkadaşlar bu kurutma makinesi. Bu ben bununla işte fön çekmeye çalışıyordum sabahları. Tamam mı? bin beş yüz watt, bin dört yüz watt gücünde Babyliss marka. Ee, ama işte bundan memnun değildim. Bu yüzden gittim bunu aldım. Çünkü saçımı darma duman ediyordu bu. Ee, çok memnun değildim. Dolayısıyla bunu aldım. Şimdi seslerine bakalım. Ee, çok yakından sesi şu şekilde yapayım. Tam üstünde kamera, sırasıyla bir çalıştırayım. En sonda bakalım, ona göre sesin nasıl olduğunu da duyun. Bu birincisi. Benim eski makinam. Onun sesi bu şekilde. Şimdi aynı mesafeden bunun. Evet. İkisini birlikte çalıştıralım. Evet, bu sesini, bunun sesini bastırdı. Bu biraz daha gürültülü doğal olarak son kuvvette, son şeyde çalıştırınca güçte. Evet, şimdi bir de kademelerdeyken sesini duyalım arkadaşlar. Şöyle yapayım. Birinci kademede, en düşük kademede. Şu an sıfırda, makine kapalı. Açıyorum. Şu an soğukta üflüyor. Gücünü artırdım, üfleme gücünü. İkinci bayağı sıcak. Üçüncü çok çok sıcak. Evet. Sesi de bu şekilde, motorun sesini arkadaşlar. Ee, koku falan var mı diye soracaksınız. Ee, oradaki ilgili arkadaş, satan arkadaş bana şunu söyledi. Abi dedi, sana sıfır kutu veriyorum, kullanılmamış bir ürün olduğunu şuradan anlayacaksın. Ürünü orada açtı hemen, çalıştırır çalıştırmaz bir plastik kokusu geldi. Dedi ki abi işte bu daha önceden kullanılmadığının bir kanıtıdır dedi, aklında olsun dedi. Küçük bir nüans, böyle bir not söyledi. Ee, zamanla kullandıkça bu koku birkaç güne dedi kaybolacak, gidecek kendiliğinden dedi. Arkadaşlar ürünü az önce saçımda denedim. Benim çok dalgalı ve e, kıvırcık bir, çok sert bir saçım var. Kendi çapımda işte e, şey yapabildim, yani fönümü çekebildim ön taraflarına. E, Fönü çekerken şunu e, fark ettim. E, böyle aşırı derecede e, şey yapmıyor arkadaşlar. Saçı çok rahatsız etmeyen bir e, ısısı var. E, saçıma dokunduğum zaman böyle pişiyormuş gibi böyle şey değil. Kuaförde mesela bazen yaptıkları zaman aşırı derecede böyle duman çıktığını görüyordum bazen. Bunda öyle bir şey henüz görmedim. Gerçi ben de kendim e, çok da fön konusunda uzman değilim tabii ki. E, ama bir not daha söyleyeceğim. E, ürünü kapattıktan sonra arkadaşlar bakın şu kısım çok aşırı derecede ısınıyor son güçte çalıştırdığımızda. Şu an mesela çok sıcak, el değmiyor. E, ürünü diyelim kullandınız, fön yaptınız, bitti. Şu kabloyu buraya değdirmeyin arkadaşlar. E, mümkün mertebe şöyle bir şey yapabilirsiniz. Yani bunun çevresinde yeni bir şey olmasın yani, e, aklınızda olsun. Ben bunu bir not olarak söylemek istedim. Bu uç kısmı tabii ki doğal olarak çok ısınıyor. Bu arada e, ikinci çalış, üçüncü çalıştırmada o plastik kokusu da e, az önce gitti. Onu da not olarak söylemek isterim. Benden bu kadar. Umarım faydası olmuştur bunu incelemenin.